Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 82. Bölüm. Elçiler.
Hudeybiye dönüşünden kısa bir süre sonra herkesi sevindiren bir ayet nazil olmuştu. Ola ki Allah sizinle içlerinden düşman olduğunuz kimseler arasına bir sevgi ve yakınlık koyar. Allah hakkıyla gücü yetendir. Allah çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Peygamber Efendimiz Habeşistan'daki Müslümanlara artık Medine'de yaşayabileceklerini bildiren bir mektup gönderdi. Müminler hemen yol hazırlıklarına başladı. Necaşi de onlara yardımcı oldu. Necaşi o dönemde Hazreti Peygamber'in mektup gönderdiği tek kral değildi. Hendek kuşatmasından önce o büyük kayayı parçaladığında ilk vuruşunda ortaya çıkan ışıkla Yemen kalelerini görmüştü. Üçüncü ve son vuruşunda çıkan ışıkla da Kisra'nın Beyaz Sarayı'nı görmüştü. İslam devletinin ileride buralara dek yayılacağına işaret eden bu iki ışık arasında bir ilişki vardı. Çünkü Yemen o zamanlar İran kontrolündeydi. Hazreti Peygamber İran Şahı'na onu İslam'a çağıran bir mektup gönderdi. Belki bu mektubu yazarken büyük ümitleri yoktu. Fakat yine de ona seçme hakkı tanımak istemişti. Bu üç ışıktan ikincisiyle Suriye kalelerini görmüş ve İslam'ın daha da batıya yayılacağını anlamıştı. Bu nedenle İran'a gönderilen mektuba benzer bir mektup da Roma İmparatoru Heraklius'a gönderildi. Bu mektup Suriye yöneticisi aracılığıyla gönderilmişti. Buna benzer bir başka mektup da İskenderiye'ye, Mısır kralı Mukavkıs'a ulaştırıldı. O sırada Kisra, Medine'nin gün geçtikçe güçlenen ve peygamber olduğunu söyleyen biri olduğunu duymuştu. Bu nedenle Yemen'deki valisini Hazreti Peygamberle ilgili ayrıntılı bilgi toplaması için görevlendirdi. Vali Medine'ye etrafı gözetlemeleri için iki elçi gönderdi. Elçiler İran'da yaygın olan bir geleneğe uyarak sakallarını tıraş edip bıyıklarını uzatmışlardı. Görünüşleri Peygamber Efendimiz'e garip geldi ve "Size böyle yapmanızı kim emrediyor?" dedi. Onlar da Kisra'yı kastederek "Rabbimiz" deyince şu cevabı aldılar. "Benim Rabbim sakalımı uzatmamı ve bıyığımı kısaltmamı emrediyor" dedi. Daha sonra onları ertesi gün gelmelerini söyleyerek gönderdi. O gece Cebrail geldi ve Hazreti Peygamber'e İran'da ayaklanma olduğunu, Kisra'nın öldürülüp yerine oğlunun geçtiğini haber verdi.
Peygamber Efendimiz elçilere bunu anlattı ve onlardan Yemen valisini de haberdar etmelerini istedi. Ona benim dinimin Kisra krallığının ötesine ulaştığını söyle ve benden şunu ilet. Müslüman ol, seni destekleyeyim ve seni Yemen halkına kral tayin edeyim. Elçiler ne düşüneceklerini bilemeden döndüler ve mesajı valiye ulaştırdılar. O, ne olduğunu göreceğiz. Eğer söyledikleri doğruysa gerçekten Allah'ın gönderdiği bir peygamberdir, dedi. Fakat o, İran'da neler olduğunu anlamak için elçi göndermeye fırsat bulamadan yeni şahın bir adamı geldi ve ondan bağlılığını bildirmesini istedi. Yemen valisi ise buna cevap vermek yerine Müslüman oldu. Yanındaki iki elçi ve diğer İranlılar da Müslüman oldular. Daha sonra Medine'ye haber gönderildiğinde Hazreti Peygamber de ona Yemen'i yönetme görevini verdi. Bu Hendek'te gördüğü ilk ışığın vadinin yerine geldiğini gösteriyordu. Peygamber Efendimizin mektubu Medain'e Kisra'nın ölümünden sonra ulaştı. Bu nedenle mektubu ondan sonra gelen şah okudu ve yırttı. Hazreti Peygamber bunu haber alınca, "Ya Rabbi, aynı şekilde sen de onun krallığını parçala," dedi. Bu sıralarda Hazreti Peygamber'e şimdiye kadar hiç kullanılmayan bir silahla saldırıldı. Arabistan'daki Yahudiler arasında her nesilde büyücülüğü bilen bir iki kişi olurdu. Bunlardan biri bu ilmin kendisiyle birlikte ölmesini istemeyerek kızlarına da öğreten Lebid adında bir Yahudiydi. Lebid, peygambere öldürücü bir büyü yapması için büyük bir rüşvet almıştı. Ama bunu yapabilmesi için onun bir tutam saçına ihtiyacı vardı. Bunu da kızlarından biri masum birini kullanarak elde etti. Lebid saça 11 düğüm attı, kızları da her düğüme bir şeyler okuyup üflediler. Daha sonra bunu derin bir kuyuya attılar. Büyü ancak düğümlerin açılmasıyla çözülebilirdi. Peygamber Efendimiz kısa bir süre sonra bir şeylerin kötüye gittiğini anladı. Bir taraftan hafızası zayıflıyor, diğer taraftan yapmadığı şeyleri yapmış gibi hayal ediyordu. Bunun yanı sıra çok zayıflamıştı ve iştahı kalmamıştı. İyileşmesi için Allah'a dua ediyordu. Bir gün uykusunda biri başında, diğeri ayağında iki kişinin oturduğunu gördü. Hazreti Peygamber onlardan hastalığının gerçek sebebini ve kuyunun adını duydu.
Uyandığında Cebrail geldi ve ona rüyasını doğrulayarak biri 5, diğeri 6 ayetten oluşan iki sure getirdi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi bu sureleri okuması için kuyuya gönderdi. Her ayette düğümün biri çözüldü ve hepsi çözüldüğünde Hazreti Peygamber hem bedenen hem de manen iyileşti. Bu surelerden ilki olan Felak suresi şöyleydi. De ki, yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümleri üfleyenlerin kötülüğünden, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabah aydınlığının Rabbine sığınırım. Ardından gelen Nas suresi de müminlere şu duayı öğretiyordu. De ki, cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım.